Evet arkadaşlar, hani biz markette bunları almıştık ya, şimdi eve geldik. Şimdi bunların tadına filan bakacağız. Yani bu bana yaban mersini gibi geldi. Bu da çilek. Bunun daha ne olduğunu öğrenemedim ama tadlarına bakarak anlamaya çalışacağız.
Tadına bakınca biliyor musun peki ne olduğunu, hangi meyve olduğunu?
Baba, yani baba bunu kesin net çok merak ediyorum. Baba ama ben çileği zaten Sivas'ta tadına bakmıştım. Çileğin tadı tam yani çilek aroması gibiydi ama böyle bile çilek gibi gözüküyor. Şimdi baba bunları keselim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu buraya dökeceğiz.
Jel mi bu? Tamam, hepsini dökmesin. Bakalım bir.
Şimdi bunun tadına bakalım.
Nasıl bir şey lan bu?
Ne bileyim. Yani tadı güzel. Sen de tadına bak. Al baba. Tadı güzel ya.
Ne tadı? Çilek mi?
Çilek tadı geliyor.
Böyle mi bu jel gibi?
Geldim. Bir kaşığa dokusana. <laughs> Şimdi diğerlerinin tadına bakalım. Arkadaşlar bir de ben bunun yaban mersini olduğunu düşünüyorum. Ne yazdığını merak ediyorsanız yani ne yazdığını tahmin etmek istiyorsanız aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Tamam. Bu da burada dursun. Şimdi bunun da tadına bakalım. Değişik bir tadı var. Yaban mersini, yaban mersini.
Olabilir.
Baba ben tam bir şey alamadım. Güzel mi? Ben sevdim ya yine.
Değişik bir şey. Yani yenebilir.
Şimdi diğerinin, bir de şimdi bunun tadına bakacağız.
Şuna bakalım mı bir de?
Ay baba biraz döküldü. Neyse. Arkadaşlar bir de ben bunun patlak diyorum. Adını tam bilmiyorum. Yani adını biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Çünkü adını çok merak ediyorum. Şimdi baba tadına bakalım. Ay baba ben çok sevmedim.
Elma mı?
Elma elma.
Bilemedim.
Yenilebilir ya. Yine de. Arkadaşlar yani ben bunların tatlarını sevdim. Yani bir tek şunu sevmedim ama yani artık bir de videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.